Hazreti Ömer 60 yaşında. Hazreti Ömer ne oldu ki dedi. Birisi çığlık attı. Ya Ömer, sen Kur'an okurken sabah namazında وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ cennetan deyince çocuk hıçkıra hıçkıra ağlayarak birden çığlık attı ve düştü bayıldı. Tabi bu çocuğu ziyarete gider Hazreti Ömer. Ömer radıyallahu anh baktı ki çocuk sararmış, solmuş, benzi küle dönmüş. Hazreti Ömer Efendimiz o çocuğun ailesine, babasına sordu. Ne oldu ki buna dedi. Bu benim oğlum öyle çok Allah'tan korkar, öyle çok Allah'tan korkar ki sen Allah'tan korkanlara Allah iki cennet verecektir ayetini okuyunca acaba ben Allah'tan korkmayan biri miyim diye o çocuk o Allah korkusuyla düştü Ömer dedi.